Herkese merhaba arkadaşlar. İsmim Fatih, biyoloji öğretmeniyim. Nettekurs biyoloji derslerine hoş geldiniz. Bugün size solunum sistemini anlatacağım. Solunum sisteminin neden anlatıyoruz? Çünkü her sene soru geliyor arkadaşlar solunum sisteminden neredeyse. Ve genelde kolay sorular oluyor. Kısa bir konu. Bunu anlatmak istedim size. Solunum sisteminin göreviyle başlayalım. Arkadaşlar solunum sisteminin görevi şudur. Birincisi oksijen ihtiyacı var. Hücrelerimizin oksijen ihtiyacı var. Bu oksijeni dolaşım sistemine sağlamak. Yani solunum sistemiyle aslında solunum sistemiyle dolaşım sistemi beraber çalışıyor. Tamam mı? Bu oksijeni, hücrelerin ihtiyacı olan oksijeni dolaşım sistemi taşıyor. Nereye taşıyormuş? Hücrelere taşıyor. Hücrelerin bu oksijene ihtiyacı var. Ne için? Enerji için. Ve hücrelerin solunum sonucu ortaya çıkan karbondioksitini yine dolaşım sistemine aktarıyor. Ve bu karbondioksit yine solunum sistemi tarafından vücuttan uzaklaştırılıyor. Demek ki solunum sistemi ne yapıyor? Hücrelerin ihtiyacı olan oksijeni dolaşım sistemine sağlıyor. Hücrelerin solunum sonucu oluşturduğu karbondioksiti dolaşım sisteminden alarak uzaklaştırıyor. Peki neden? Çünkü karbondioksit asidiktir. Tamam mı? Kanın pH'ini düşürür. Kan pH'i kaçtır? Yaklaşık 7.4 civarındadır. Bunun asit ya da baz olması önemli homeostazi için. O yüzden bu karbondioksiti uzaklaştırmak gerekiyor. Hücrelerin oksijen ihtiyacını karşılamak gerekiyor. İşte bunu solunum sistemi sağlıyor arkadaşlar. Devam edelim. Sonraki şeklimize. Solunum sistemi bölümleri nelerdir? Arkadaşlar ağız ve burun her ikisinden de nefes alabiliriz. Sonra bu aldığımız hava, oksijen yutaktan geçer. Gırtlaktan geçer. Şunlara 1 diyelim. Bakın yutaktan geçiyor, gırtlaktan geçiyor 3. Sonra şuraya bakın ne diyor? Soluk borusu. Yani ya da trakede denir. Tamam mı? Soluk borusu diyoruz. 4 buradan geçiyor. Sonra ikiye ayrılıyor görüyorsunuz bronşlar. Tamam mı? İki akciğere beraber ayrılıyor. Bunlara bronş diyoruz. Bronşlar daha da dallanaraktan bronşiyal ya da bronşçuk dediğimiz dallara kadar uzanıyor. Tamam mı? 6. bölüm burası. Tamam mı? Bronşiyal dediğimiz kısma kadar geliyor. Bunların uçlarında da bir hava kesesi var. Birazdan göreceğiz. Bunlara da alveol diyoruz. Tamam mı? Alveol. Bu da 7 diyelim. Demek ki ağızdan ve burundan aldığımız hava, yutak, gırtlak, soluk borusu, bronşlar, bronşçuk ve alveole kadar gidiyor. Alveollerden nereye geçiyor arkadaşlar? Dolaşım sistemine geçiyor. Dolaşım sistemi olan kan buradan ne yapacak? Bunu hücrelere kadar taşıyacak. Dolaşım sistemi, solunum sisteminin bölümleri bunlar. Şimdi solunum sisteminin bölümlerinde şurada üzerinde duralım biraz. Mesela burunla başlayalım. Burun arkadaşlar bir defa havayı ısıtır değil mi? Havayı ısıtıyor burnumuzdan geçerken. İkincisi burun içerisindeki mukus ve kıllar bu havayı temizliyor. Tamam mı? Temizliyor.
Havayı ısıtır, temizler ve ne yapar? Mukustan dolayı nemlendirir. Tamam mı? Burnumuz havayı ısıtır, temizler ve nemlendirir. Sonra burundan geçer ya da ağızdan geçer. Her ikisinden de nefes alınabilir ama burundan almak daha sağlıklıdır. Yutaktan geçer. Yutak ağız ve burnun ortak açıldığı kısımdır. Tamam mı? Yutak dediğimiz kısım. Asıl bunu sindirim sisteminde görmüştük. Sindirim sisteminde ne diyor? İşte ağızdaki besinlerin yemek borusuna geçişini sağlayan nedir? Yutaktır. Tamam mı? Asıl sindirim sistemiyle ilgili bir görev var. Ama ağız ve burnun ortak açıldığı yapı yutak. Oradan hava da geçiyor aynı zamanda. Geldik gırtlak dediğimiz bölüm. Gırtlak işte soluk borusunun en üst kısmı. Aynı zamanda burada ses telleri de var. Ve soluk borusunun yapısında birazdan işte bronşun, bronşiyolun yapısında birazdan göreceğiz. Şimdi devam ediyorum. Bakın burada bu az önceki şekilde gırtlak kapağı diye bir şey var. Görüyor musunuz? Epiglottis. Bunu sindirim sisteminde de yine anlatılıyor. Epiglottis bakın şurası nedir? Soluk borumuz bakın burası. Tamam mı? Soluk borumuz burası. Kıkırdaktan oluşmuş yapı. Hemen arkasında ne var? Sindirim kanalımız yani yemek borusu var. Yuttuğumuz zaman, yemeği yuttuğumuz zaman soluk borusuna kaçmaması için bu epiglottis yani gırtlak kapağımız ne yapıyor? Burayı kapatıyor. Tamam mı? Burayı kapatıyor ve ağızdan besinler nereye geçiyor? Yemek borusuna geçiyor. Yani demek ki soluk borusuyla yemek borusu nedir? Yan yana. Tamam mı? Görüyor musunuz? Burada epiglottis ne iş yapıyor? Yutma sırasında besinlerin soluk borusuna kaçışını engellemiş oluyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Soluk borusunun yapısına baktığımız zaman bakın bu da üstten görüntüsü değil mi? Burası soluk borusu, şurası da yemek borusu dediğimiz bölüm. Yemek bu mavi olan kısım bakın kıkırdak. Hangi kıkırdak çeşidini söylüyoruz? Neymiş? Hiyalin kıkırdak. Destek harekette bunları göreceğiz. Hiyalin kıkırdak yapısı vardır ve hiyalin kıkırdak daire şeklinde değil. Bakın nedir? C şeklinde. Tamam mı? Nasılmış? C şeklinde bir kıkırdak yapısından söz ediyoruz burada. Neden? Çünkü hemen yanında soluk borusu var. Soluk borusuna bakan kısmı bakın burası nedir? Kas. Değil mi? Burası kas bölümü olduğu için burada kıkırdak yok. Ve onun altında burada bakın en iç, burası soluk borusunun içi, iç yüzeyi. İç yüzeyinde burada arkadaşlar hangi hücreler var? Goblet hücrelerimiz var. Goblet hücreleri ne salgılıyor? Mukus salgılayarak buranın nasıl kalmasını sağlıyor? Nemli kalmasını sağlıyor. Ondan sonra burada silli hücrelerimiz var aynı zamanda. Sil diyoruz bunlara. Bunlar yakalamayı sağlıyor bazı tozları, zerreleri işte havadaki bunları yakalamayı sağlıyor. Ondan sonra soluk borusunun yapısı gördüğünüz gibi kıkırdak. Ve bu kıkırdak neyi sağlar? Neyi sağlar?
Soluk borusunun sürekli sürekli açık kalmasını sağlar. Tamam mı? Sürekli açık kalmasını sağlıyor bu hiyalin kıkırdak sayesinde. Fakat özofagos dediğimiz yemek borusunda böyle bir şey yok. Bakın kastan ve içerisinde epitel dokudan meydana gelen bir yapıdan söz ediyoruz. Devam ediyorum. Gelelim alveoller. İşte bronşlar, bronşçuklar, en sonunda da alveoller var dedik. Neymiş? Bakın burası trake yani soluk borusu. Onun altında bronşlar dedik. İşte burada akciğerlerimiz var. Bakın tamam mı? Bunlar iki tane akciğerimiz, sağ ve sol akciğerlerimiz. Şuna bronş dedik. Bronşlarda da yine kıkırdak dokuyu görüyoruz. Sonra bunlar dallanıyor ve küçük küçük neye dönüşüyor demiştik? Bronşçuk ya da bronşiyollere dönüşüyor. Ancak bunlarda kıkırdak yok. Bronşçuklarda kıkırdak yoktur. Ve bronşçukların sonunda da ne varmış arkadaşlar? Alveol keseleri var. Tamam mı? Alveol keseleri bulunuyor. Peki bunların özelliği nedir? Alveol keselerin özelliği nedir? Bir defa bunlar çok incedir. Tamam mı? Çok ince bir yapıdır. Neden? Çünkü burada gaz alışverişi olacak arkadaşlar. Bunlara aynı zamanda hava kesesi de diyoruz. Yani oksijenin son geldiği nokta, tamam mı? Nefes aldığımız zaman oksijenin geldiği son nokta burasıdır. Ve kılcal damarlardan karbondioksitin geçiş yaptığı nokta da burasıdır. Dolayısıyla karbondioksit, şöyle maviyle şey yapalım. Karbondioksit buradan ne yapacak? Ters yoldan karbondioksit soluk verme ile de buradan uzaklaştıracak. Neymiş? Çok ince. Yaklaşık her bir akciğerimizde 70 metrekarelik bir alan oluşturur bu. Alveoller 70 metrekarelik bir alan oluşturuyor. Çok incedir. Tamam mı? Ondan sonra aynı zamanda ne diyoruz? Tek katlı yassı epitel dokudur. Tamam mı? Tek katlı yassı epitel dokudur. Bu incelik, bu yüzey alanının çok geniş olması ne işe yarıyor arkadaşlar? Oksijen ve karbondioksit değişiminin çok hızlı bir şekilde gerçekleşmesini sağlıyor. Tamam mı? Yani eğer ince olmasaydı oksijen ve karbondioksit difüzyonu bu kadar hızlı gerçekleşemeyebilirdi. Tamam mı? Ondan sonra alveollerin içerisinde, iç yüzeyinde bir madde salgılanır arkadaşlar. Bu maddeyi de hemen söyleyelim kısaca. Sürfaktan. Tamam mı? Sürfaktan diye bir madde salgılanıyor. Bu sürfaktan maddesi bir lipoprotein yapılıdır. Tamam mı? Lipoprotein yapılı bir maddedir. Ve bu madde nefes alıp verme sırasında bunların yırtılmasını önler, esneklik sağlar, yüzey gerilimini azaltır. Bu sürfaktan maddesi iç yüzey alanına salgılanaraktan, bu alveollerin iç yüzey alanına salgılanaraktan esneklik sağlayan bir yapıdır sürfaktan maddesi. Tamam mı? Alveol neymiş? Çok ince, hava kesesi diyoruz bunlara. Tek katlı yassı epitel dokudan oluşuyor. Aynı zamanda sadece kimlerde bulunur arkadaşlar? Sadece memeli dediğimiz sınıfta arkadaşlar alveoller bulunur. Sadece memelilerde bulunan bir yapıdır. Diğer canlılarda alveol bulunmaz. Geçiyorum.
Peki diyafram nedir? Diyaframda arkadaşlar, şimdi bakın şu diyafram kasımız, şurası akciğerlerimiz, tamam mı? Şu akciğerlerimiz olsun şöyle. Oldu mu? Şöyle soluk borumuz, ondan sonra bronşlarımız. İşte şurası bizim ne oluyor? Göğüs kafesimiz. Bakın şurası göğüs kafesimiz oluyor. Şurası da karın boşluğumuz. Göğüs boşluğu şurası. Burası göğüs boşluğu. Göğüs boşluğu. Şurası da ne oluyor? Karın boşluğu. İşte diyafram neymiş? Diyafram göğüs ve karın boşluğunu birbirinden ayıran bir kas arkadaşlar. Diyafram kubbe şeklinde duran, göğüs ve karın boşluğunu birbirinden ayıran bir kastır arkadaşlar. Ve bu kas nereden kontrol edilir? Omurilik soğanı ve ponstan kontrol edilir arkadaşlar. Omurilik ve soğanı ve ponstan otonom olarak kontrol ediliyor. Normal duruşu bu şekilde. Kasıldığı zaman düzleşir. Tamam mı? Bakın kasıldığı zaman düzleşir ve göğüs boşluğunun hacmi bu şekilde artmış olur. Devam ediyorum. Şimdi gelelim solunum gazlarının taşınmasına. Solunum gazları nasıl taşınıyor? Oksijen nasıl taşınır? Nereden nereye gider? Öncelikle bir defa oksijenin gidiş yolunu bir hemen çizelim. Bir, diyelim ki burnunuzdan nefes aldınız. Burun. Sonra yutaktan geçti. Burundan yutak. Sonra yutaktan gırtlağa geçti. Gırtlak. Ondan sonra gırtlaktan soluk borusu ya da diğer adıyla trakede denir. Tamam mı? Soluk borusuna trakede deniyor. Sonra soluk borusu ikiye ayrılıyor. Ne diyoruz onlara? Bronş. Tamam mı? Bronşlar daha da küçülüyor, dallanıyor. Bronşiyol ya da bronşçuk diyoruz. Bronşçukların ucunda ne varmış? Alveol dediğimiz tabaka var. Tamam mı? Alveol şuraya yazalım. Alveol dediğimiz tabaka bulunuyor arkadaşlar. Şunu silelim. Bir saniye. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet, alveole kadar geliyor. Yani aldığımız oksijen, nefes alırken aldığımız oksijen, bakın bu yolu izliyor. Burun, yutak, gırtlak, soluk borusu, bronş, bronşçuk ve alveol. Alveole kadar geldi. Buradan nereye geçecek? Nereye dedik? Dolaşım sistemine. Tamam mı? Dolaşım sistemine. Yani aslında ne diyoruz burada dolaşım sistemi derken kılcal damara yani. Kılcal damarlar geçecek. Bu da onu kime taşıyacak? Nereye? Vücuda, hücrelere taşıyacak. Hücrelere oksijen böylelikle taşımış olacak. Oksijen nasıl taşınıyor peki? Şimdi arkadaşlar oksijen iki şekilde taşınır. Dolaşım sisteminde iki şekilde taşınıyor. Birincisi arkadaşlar, hemoglobine bağlanarak. Tamam mı? Hemoglobine bağlanarak taşınır. Birincisi hemoglobine bağlanarak. %98'i zaten böyle taşınıyor. Tamam mı? %98'i böyle taşınıyor. Hemoglobine bağlanarak. Hemoglobin nedir? Hemoglobin alveolün içerisinde bulunan oksijen ve karbondioksit taşıyan bir protein. Hemoglobin Oksijene bağlanır. Oksihemoglobin adını alır. Nerede? Akciğerlerde. Tamam mı? Akciğer alveollerinde oksihemoglobin adını alır. Ve dokularda ise arkadaşlar bunun tam tersi gerçekleşecek. Dokularda hemoglobin oksijeni bırakacak. Neden? Çünkü dokularda pH düşüyor arkadaşlar. Karbondioksit miktarı arttığı için, pH düştüğü için hemoglobin oksijeni bırakıyor. Ve buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Bohr etkisi diyoruz. Tamam mı? Hemoglobin oksijene ilgisi dokularda azalır. pH düşer. Niye? Çünkü karbondioksit miktarı yüksek. Karbondioksit asidik olduğu için hemoglobin oksijeni bırakır. Buna ne deniyoruz? Ne diyoruz? Bohr etkisi adını veriyoruz. Tamam mı? Devam ediyorum. Şimdi buraya bir sayfa ekleyeyim. Çünkü oksijenin taşınmasında bir yöntem daha var. Onu da söylemiş olayım hemen. Sayfa. Evet, bir tane sayfa ekliyoruz. Şimdi ikinci taşınma şekli de neymiş? Plazmada. Plazmada taşınıyor. Zaten %98'i hemoglobinle taşındığına göre %2'si plazmada taşınır. Yani işte diyelim ki şu kılcal damarımız, şu da alveol. Bakın. Bakın şu da alveol. Şuradan işte oksijen geldi buraya. Oksijen. Buradan difüzyonla, hep geçişler zaten difüzyonla. Burada kan hücreleri var. Bu da sıvı kısım. İşte bu sıvı kısma plazma diyoruz. İşte oksijen bu sıvı kısma şey yapıyor. Sıvıda çözünüyor oksijen. İşte çözünmüş olarak nereye taşınıyor arkadaşlar? Hücrelere, dokulara bu şekilde taşınmış oluyor. İki şekilde demek ki oksijen taşınır. Bir neymiş? Hemoglobine bağlanarak, yani HbO2 şeklinde. İkincisi de nerede taşınıyor? Plazmada taşınır. Fakat en çok neyle? %98 oranında hemoglobine bağlanarak. Bu arada hemoglobinin nerede olduğuna dikkat edin. Hemoglobin nerede arkadaşlar? Hemoglobin alyuvar hücrelerinin içinde. Tamam mı? Alyuvarın içerisinde bulunuyor. Yani plazmada değil. Şunlar diyelim ki alyuvar hücresi olsun. Alyuvar hücresinin içerisinde 250 milyon kadar alyuvar hücresinin içerisinde hemoglobin bulunur. Oksijen ve karbondioksitle geri dönüşümlü olarak bağlanır. Tamam mı? Şimdi bu şekilde solunum gazlarının taşınmasında oksijeni tamamladık. Devam ediyorum. Şimdi geldik karbondioksit taşınması. Aslında oksijenin taşınmasıyla ortak yönleri var. Birincisi arkadaşlar, taşınma şekillerinden birincisi yine hemoglobine bağlanarak. Yani hemoglobin karbondioksite bağlanır. Nasıl? Hb CO2 şeklinde. Buna karbaminohemoglobin denir. Karbaminohemoglobin adı veriliyor buna. Nerede bağlanır? Burası arkadaşlar dokular. Çünkü dokular orada karbondioksit üretiyor. Yani solunum sonucu karbondioksit orada üretir. Dokularda hemoglobin karbondioksiti bağlar. Neyi burada bırakmıştı dokularda? Oksijeni bırakmıştı. Oksijeni bırakıp karbondioksit alıyor. Demek ki birinci taşıma şekli neymiş? Hemoglobine bağlanarak. İkinci taşıma şekline geldim. İkinci taşınma şekli de oksijenle yine aynı arkadaşlar. O da nedir? Hemoglobin tarafından değil, özür dilerim, bunu hemen silelim.
Hemoglobinle değil, hemoglobinle bağlanmayı şöyle hemen tekrar yazalım. HbCO2. Karbaminohemoglobin şeklinde dokularda. Bu birinci şekil. İkinci şeklimizde neydi? Plazmada. Tamam mı? Plazmada da taşınır. Yine ne gibi? Oksijen gibi. Yani her ikisi de aslında oksijende de aynısını söylemiştik. Oksijen de hemoglobine bağlanıyordu. O da plazmada taşınıyordu. Bu da aynı şekilde. Fakat bunun oranı ne kadar? Bu %23. Tamam mı? Hemoglobinin karbondioksite bağlanarak taşınması %23. Plazmada taşınması %7 civarıdır. Hocam %23, %7 toplam %30 yapar. Peki %70'i nasıl taşınıyor? %70'i de arkadaşlar bikarbonat iyonuna dönüşerek, bikarbonat iyonuna dönüşerek taşınır. Peki bikarbonat nereden çıktı? Şimdi arkadaşlar bir tane denklem yazacağım. Tamam mı? Bir tane denklem yazacağım. Bu denklemi dokularda ve akciğerlerde olmak üzere ikiye ayıracağız. Şimdi arkadaşlar dokularda karbondioksit alveoların içerisinde bu gerçekleşen olarak alveoların içerisinde karbondioksit suyla birleşerekten bir maddeyi oluşturuyor. Bir enzim yardımıyla, karbonik anhidraz enzimi yardımıyla H2CO3 yani karbonik asiti meydana getirir. Karbondioksit ve su birleşerek karbonik anhidraz enzimi sayesinde, tamam mı? Birleşerekten karbonik asit, yani zayıf bir asittir bu. Bu zayıf asit de hemen alveoların içerisindeki sitoplazmada suda çözünerek neyi meydana getiriyor? Hidrojen artı bikarbonatı meydana getiriyor. HCO3'ü meydana getirir. Bakın bikarbonat oluştu. Nerede oluyormuş bu olay? Dokularda. Tamam mı? Dokularda karbondioksit miktarı çünkü yüksek. Karbondioksit miktarı yüksek olduğu için alveoların içerisinde, dokularda, alveoların içerisinde karbondioksit neye dönüştü bakın? Bikarbonat iyonuna dönüştü. Hocam bu peki nasıl taşınacak bu şekilde? Bikarbonat iyonu olarak taşınacak. Şimdi peki hemoglobin ne olacak? Hemoglobin, özür dilerim, hidrojen ne olacak? Hemoglobine bağlanacak. Ondan sonra bu bikarbonat plazmaya geçecek. Tamam mı? Onu da söylemiş olayım. Şimdi yukarı yazalım. Şöyle. Plazmaya geçecek bikarbonat. Ondan sonra hidrojen hemoglobine bağlanacak. Bu şekilde karbondioksit bikarbonata dönüştü. %70 böyle taşınıyor. Peki akciğerde ne olacak? Akciğerde tam tersi bakın. Akciğerde de şöyle olacak. Bakın akciğerde de tam tersi. Plazmadaki bikarbonat alveolara geçecek. Bikarbonat hidrojenle birleşecek. H2CO3'ü oluşturacak. Yani karbonik asit oluşturacak. Bu da tekrar karbonik anhidraz enziminin sayesinde tekrar karbondioksit suya kadar dönüşüp buradan da alveollerden dışarı verilmiş olacak. Bu da nerede gerçekleşiyormuş? Alveollerde. Bakın tek bir şey verdim. Tek bir denklem verdim.
Dokularda gerçekleşen olay bu tarafa doğru, gördün mü? Karbondioksit ve su birleşip karbonik asiti meydana getiriyor. Hidrojen ve bikarbonata dönüşüyor. Bikarbonat olarak taşınıyor. Ne kadar? %70. Tamam mı? %70'i demek ki karbondioksitin bu şekilde taşınacak. Sonra nereye taşınıyor? Ta alveole kadar taşınıyor. Alveollerde de ne olacak? Bu denklemin tam tersi. Yani hidrojen ve bikarbonat birleşip karbonik asiti meydana getiriyor. Karbonik asit tekrar karbondioksite dönüşüyor. Karbondioksit alveollerden dışarı verilmiş oluyor arkadaşlar. Karbondioksit bu şekilde taşınmış olacak. Evet, bununla ilgili birkaç soru çözelim ve arkadaşlar dersimizi bitirelim. Soluk alıp verme ile ilgili ifadelerin hangisi soluk almaya aittir? Arkadaşlar soluk alıp verme nereden kontrol ediliyor? Omurilik soğanı artı ponstan kontrol ediliyor demiştik. Omurilik soğanı ve ponstan kontrol edilir. Bu uyarı iki yere gider. Birincisi diyaframa gider. Az önce bahsettik. Diyafram kubbe şeklindeydi. Diyafram ne yapacak arkadaşlar? Düzleşecek ve göğüs hacmi artacak. Tamam mı? Ne olur? Göğüs hacmi artar. Sonra bu uyarı aynı zamanda göğüs kafesindeki kaslara da gidecek. Göğüs kafesi yukarı doğru kalkacak ve yine ne yapacak? Göğüs hacmi artmış olacak. Göğüs hacmi artınca arkadaşlar bir, göğüs hacmi arttıktan sonra basınç ne olur arkadaşlar? İç basınç arkadaşlar düşer. Basınç düşer ve 3, hava akciğerlere dolar. Tamam mı? Hava akciğerlere dolar diyoruz. Şimdi buna göre bakalım. Soluk almaya aittir. Diyafram kasılı kasıldı mı? Evet. Arkadaşlar soluk almaya ait mi? Evet. Şimdi onu anlattık. Alveol hacmi azalıyor mu artıyor mu? Nefes alırken azalmıyor, artıyor. O zaman bu değildir. Göğüs kafesi aşağı mı iner, yukarı mı çıkar? Hayır, yukarı çıkar. Karın içi basınç azalır diyor. Şimdi diyafram aşağı doğru düzleşirse karna doğru, karın iç basıncı ne olur? Artar. O zaman bu da olmaz. Atmosfer basıncı akciğer iç basıncından fazla olduğunda gerçekleşir ve biz hava almış oluruz. Yani atmosfer basıncı fazla, göğüs basıncı ne oldu? Düşmüştü. O yüzden biz nefes alıyoruz arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne oluyor? 1 ve 5 oluyor. Tamam mı? Devam ediyorum. Nefes alıp verme sırasındaki olaylar bunlardı. Alveollerle ilgili hangisi yanlıştır? Az önce özelliklerini paylaşmıştım sizinle. Tek katlı yassı epitel doku muydu? Evet, çok inceydi. Neden? Çünkü oksijen ve karbondioksitin hızlı bir şekilde değişimi gerekiyordu. Bu yüzden hızlı bir şekilde değişimini sağlar. Evet. Bazı alveol hücreleri sürfaktan maddesi salgılar ve yüzey gerilimini azaltır mı? Evet. Alveol yüzey alanı deri yüzey alanından azdır diyor. Ya yaklaşık arkadaşlar deri yüzey alanı 5 metrekare falan en fazla. Alveol ne demiştik? 70 metrekare civarında. O yüzden bu yanlış oluyor. Tek katlı yassı epitel dokudur. Solunum gazlarının hızlı, hızlı bir şekilde değişimini sağlar. Bazı alveol hücreleri sürfaktan salgılayarak yüzey gerilimini azaltır. Ve alveollerin yırtılmasını engeller. Bunlar alveollerin özellikleri arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim dersimize katıldığınız için. Nettekurs'taki biyoloji derslerine hepinizi bekliyorum. Hepinize başarılar diliyorum.